Bəli, bəli, bəli. Keçiddən keçin, orada o sırası tarqovi.
Teşekkür ederim.
Yox, e, ev demirik. Bu maketi iki yüz dəfə kiçildilib formasıdır.
Bu sumkalar neçəyədir?
Bunlar yirmi manata da var, on beşe de yirmi beşe de.
Meşhur Yaver Usta'ya geldik burada.
Salamlar aleyküm, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bizlere Kerbela nasip eyle.
Azerbaycan, e, Bakü edebiyat kokuyor.
Double door dediğimiz arkada.
Bağlamak demek iki şey.
Ha.
Koşmak, bağlamak.
Herkese merhaba. Bugün Bakü turundan bahsedeceğim. Umarım Bakü'yü merak edenler için harika bir video olacak. Keyifli seyirler dilerim. Ee, öncelikle otelimizden başlayalım.
Kaldığımız otel e, Genceli e, Plaza Otel.
Bu otel Ferrari yarışlarının yapıldığı e, sokakta olduğu için genelde Ferrari yarışçıları da bu otelde kalıyormuş. Ben buna çok şaşırdım doğrusu duyduğum zaman.
Odaları da gayet güzel. Temiz. Benim ilgimi çeken en önemli şeylerden biri e, kahvaltıda pilav yemeleri. Bunu Gürcistan'da da görmüştüm. E, burada da gerçekten çok ilgimi çekti. Çekmek istedim bunu. Burası Azerbaycan'ın meşhur bulvarı. Deniz kenarına yapılmış bir yürüyüş yolu gibi düşünebilirsiniz.
Bulvar çok uzun ve oldukça geniş bir yer. Üzerinde gezilecek birçok yer var. Karşıda halı müzesini görüyoruz. Müze o kadar güzel dizayn edilmiş ki e, sanki bir halıyı katlamışsınız da dürmüşsünüz, oraya koymuşsunuz gibi bina. Ve içi oldukça çok güzel. İçinde çok güzel eserler var ve şans eseri de bugün halk günüymüş. Yani yılda bir gün ücretsiz halkın girebildiği günler oluyormuş. O gün de bize denk geldi. Burada da yine küçük teknelerle küçük bir gezinti yapabileceğiniz bir yer yapmışlar. Sanki Venedik'i andırır gibi. Güzel, hoş bir havası var. Azerbaycan'da en önemli yerlerden biri yine Bayrak Meydanı. Bayrak Meydanı da yine bulvarda. Oldukça büyük bir bayrak var burada. Azerbaycan halkı Bayrak Meydanı'na çok önem veriyor. Ee, birçok yerde bayrak meydanlarını görebiliyorsunuz. Ve bulvarın yine başlangıcı buradan başlıyor aslında. Bu şekilde de yürüyebilirsiniz. İçe doğru da yürüyebilirsiniz.
Var var.
Dediğim gibi oldukça geniş. Buradan yürüdüğümüz zaman zaten alev kulelerini de görüyoruz. Gece daha güzel görünüyor. Onu da size birazdan göstereceğim.
Buradan Hazar Denizi'ni de görebilirsiniz yürüdüğünüzde.
Ha, ikimizi de alabilir, hatta dördümüzü de alabilir. Dayı buranın da şeye çeviripler Amerika'ya.
Burada, buradaki olay ne bilmiyorum gerçekten. Yani
Tikanlar bizi məhv eləyəcək.
her yani çok güzel bir alan yapmışlar, kaktüs, ama anlamıyorum niye yapmışlar bunu buraya.
Dayı sizde sevdiği için de sana taşıdı.
Bulvarda Tarkovi'ye gitmeden hemen önce, Targovi küçesi diyorlar.
Suyunu havadan var ya.
Targovi Caddesi'ne gitmeden hemen önce böyle bir kaktüs alanı var. Neden yapılmış bilmiyorum. Ama çok güzel bir görüntüsü var şehrin ortasında. Gece de böyle ışıl ışıl bütün binalarda görmüş olduğunuz gibi ışıklar. Alev kulelerini de görüyoruz. Gece de böyle görünüyor. Burası Uluslararası e, Dünya Azerbaycan Edebiyat Müzesi. Çok güzel, ilgimi çeken şey şu oldu. E, her önemli kişiyi, edebiyatçıyı fotoğrafını paylaşmışlar. Böyle koymuşlar. Altına da bir sözü ve ismi. Çok güzel. Şöyle. Evet, şu şekilde tarihini yazmışlar. Çok güzel. Edebiyat Müzesi'ni bu şekilde yukarıdan çekeyim dedim. Bakar mısınız şu güzelliğe? Şu binanın güzelliğine bir bakar mısınız? Ama çok kötü. Sadece e, üzüldüm bu konuda. Poşete sarmışlar heykelleri. Keşke sarmasaydılar. Daha net gösterebilirdim size. İşte burada. Her önemli kişinin heykeli, altında ismi, onun altında da yine önemli kişinin sözü, hangi yılda yaşadığı yazılmış. Çok etkileyici bir bina. Ben burayı çok beğendim. Azerbaycan, e, Bakü edebiyat kokuyor. Neredeyse e, tüm şey parklarında bir önemli kişinin, edebiyatçının heykelini görebilirsiniz. Şurada da Nizami Gencevi'nin heykeli var. Böyle yaklaştırayım. Yakından da çekebilirim. Nizami Gencevi'nin heykeli tam Edebiyat Müzesi'nin karşısında. Edebiyat Müzesi de Targovi Sokağı'nın aşağısında bir yerde.
Targovi buradan gedin. O buradan.
Alt geçit.
Oradan. Buradan.
Alt geçit var mı?
Bəli, bəli, bəli. Keçiddən keçin, orada уже сразу торговый olacaq.
Tamam, teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Canım biz geldik buradan bu tarafa gittik.
Oynuyorlar.
Satranç mı?
Hı hı.
Tarkovi'ye yeni çıktık, üste doğru yürüyürük.
Bu sokağın ismi de Targovi küçesi. Küçe sokak demek. Ee, böyle kafeler var. Gelip oturabileceğiniz akşamları. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Sovyetler e, Azerbaycan'daki bütün camileri yıkıyorlarmış. Bu cami de çok eski bir tarihe dayanıyor yapımı. Defalarca yıkılmış ancak e, yenisini aynı eski dizaynına göre yapmışlar.
Cami on üçüncü yüzyıldan kalma ve caminin içerisinde on dört masum inanışına göre İmam Musa Kazım'ın kızı Hazreti Hakime Hanım'ın türbesini görüyoruz. Caminin ne kadar önemli olduğu da içine girdiğimiz zaman anladım ve muhteşem bir atmosfer ile karşılaştım. İçinin dizaynını çok güzel yapmışlar. İşlemeler çok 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 güzel. Ee, on üçüncü yüzyılı anımsatır şekilde yapılmış ve, e, gittiğimiz zaman harika bir ilahi de bizi karşıladı. Onu da size dinletmek isterim doğrusu.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi Perverdigarım, bizlerden bu ziyareti kabul eyle. Bizlere Kerbela nasip eyle. Ve elə də gəlmişik xanımın məzarı başına. Bizlere İmam Rıza'nın ziyaretinde nasip eyle.
Və imamın bacısının Həkimə xanımın ziyarətinə gəlmişik. Bizlərdən bu ziyarəti qəbul eylə.
Azerbaycan Halı Müzesi'ne geldik. Burada halıya halça diyorlar ve halı Azerbaycanlılar için oldukça önemli. Eskiden evlerde duvarlara halılar asılırmış. Aynı bizim Türkiye'deki eski köy evlerinde olduğu gibi aynı kültürü taşıdığımız buradan bile belli olabilir.
Şu anda mı?
Halılardaki motifler ise tamamıyla eski Türk motifleri ve halıların birkaçı da çok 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 eski tarihlerden kalma diyebilirim. Ee, bu şekilde dokuma yapılarak sergileniliyor. Bu müzeye gelmenizi şiddetle tavsiye ediyorum.
Ee, Bakü Türk Şehitliği'ndeyiz. Bakü Türk Şehitliği'nin anlamı ne? Ne zamandan geliyor? bin dokuz yüz on sekizde Azerbaycan'da Ermeniler Türklere karşı, Azerbaycan, Azerbaycan Türklerine karşı katliamlara başladılar. Bunun üzerine Osmanlı Devleti'nin o zamanki Genelkurmay Başkanı olan Enver Paşa, kardeşi Nuri Paşa önderliğinde bir Kafkas İslam Ordusu kurdu. O Kafkas İslam Ordusu Azerbaycan'a gelerek, Bakü'ye gelerek bağımsızlığını sağladı. bin dokuz yüz on sekizde Azerbaycan ilk defa Cumhuriyet olarak kuruldu ve kurulumu sağlayan Enver Paşa'nın kardeşi Nuri Paşa. Nuri Paşa komutasındaki askerlerin şehit olmaları üzerine o dönemdeki şehitlerin isimlerinin yazıldığı bir şehitlik yapıldı burada. Burası Bakü Türk Şehitliği olarak bugün hala önemini koruyor. Buraya gelip bu şehitliği ziyaret etmek isteyenler, yan tarafında Alev Kuleleri var. Azerbaycan'ın en meşhur Alev Kuleleri. Onun yanında zaten gelen arkadaşlar ziyaret edebilirler. Azerbaycan Türk Şehitliği. Şehit olanların doğum yerlerine bakalım. Derbent mesela, işte Alagöz, Bakü, daha sonra Tekirdağ, Trabzon, Zonguldak, gene Azerbaycan'daki Bakü. Yani tamamen Azerbaycan ve Anadolu şehirlerinden oluşan askerlerden bir, askerlerin oluşturduğu bir birlik. Belli oluyor zaten. Böyle gezdiğiniz zaman bayağı da bir geniş zaten. Sağdan şöyle gösterelim. Dört etrafını dolaştığınız zaman Anadolu'nun bütün şehirlerinden şehitler olduğunu görebilirsiniz. Azerbaycan'ın da bütün şehirlerinden şehitler var burada. Güzel olmuş, anlamlı olmuş.
Zaten Azerbaycanlılarda şöyle bir laf vardır. İşte göklere yükselen bayrak bir daha aşağı inmez. Azerbaycan'ın birinci Cumhurbaşkanı olan Mehmet Emin Resulzade bin dokuz yüz on sekizde bu sözü söylemiş. Bugün hala Azerbaycan'da bu yaşıyor. Göklere yükselen bayrak bir daha aşağı inmez.
<clears throat> bin dokuz yüz doksan ikinci yılda, e, Karabağ'da şehit olan Azerbaycan askerlerinin şehitliği.
Bir Türk olarak Azerbaycan'da Şehitler Hıyabanı'na geldiğim zaman bir tarafta Kafkas İslam Ordusu'nun şehitliği, diğer tarafta Karabağ'da bin dokuz yüz doksan iki yılında şehit olan Azerbaycan askerlerinin şehitliğini gördüğümde biz bir millet iki devletiz kelimesinin de aslında vücut bulmuş halini gözlerimle görmüş oldum. Yani Türkiye Türklerinin ve Azerbaycan Türklerinin aynı yerde, aynı hizada, e, şehitliklerinin olması beni açıkçası gururlandırdı. Ve Azerbaycan'da en önemli noktalardan biri de şehitliklerini şehrin en yüksek tepesine yapmış olmaları. Bu da halkın şehitlerine ne kadar önem verdiğinin aslında bir göstergesi. Ve sizi harika bir manzarayla karşı karşıya bırakmak istiyorum. Şehitler Hıyabanı'ndan biraz daha yukarıya çıktığımızda mükemmel bir manzara bizi bekliyor.
Double door dediğimiz arkada.
Bağlamak demek iki şey.
Ha, bu arkada gördüğünüz içeri şehir dediğimiz kule divarları bin yüz doksan iki senesinde e, Şamaxı'dan bura köçen, e, köç eden insanların kurduğu bir şehirdir.
Koşmak, bağlamak, koşmak. Evet, üst üste bağlamak demek. Bağlamak.
Burası da Eskişehir. Ee, Arnavut kaldırımlarını görüyorsunuz. Bu şekilde binalar.
Azerbaycan'a geldiğinizde muhakkak eski şehir yani içeri şehri gezmeniz gerekiyor.
En önemli yerlerinden biri zaten burası. Burada Kız Kalesi, Şirvanşahlar Sarayı gibi önemli tarihi yerler var. Özellikle tarih severler için harika bir gezinti olacaktır içeri şehirde gezmek. Gerçekten büyük bir alanı kaplıyor. İçerisinde gez gez dolaş dolaş hiç bitmiyor neredeyse ve harika yemekler yapan restoranları da var. Oraları da size göstereceğim. Umarım buradan da keyif alırsınız. Keyifli seyirler.
Yalnız sokaklar çok dar, araçlar geliyor. Keşke araçlar bu sokaktan gelmeseydi. Bu eski şehirde neredeyse bütün binaların hepsi kafe. Bir de çok ilginç, sokaklarda e, tabela yok. Şu şekilde duvarlara yapıştırılmış adresler.
Evet. Kiçik qala döngəsi.
Gerçekten e, sokak <laughs> sokak kirliliğini, görüntü kirliliğini önlemek için yapılmış.
Küçük Qala döngəsidir. Qala döngəsidir. Kiçik qala döngəsi, ileride de daşlı qala döngəsi var. Səkkizinci Kiçik Qala döngəsi.
Buyur hocam, cheers.
Şirvanşahlar Sarayı çok kalabalık şu an. Bir şey anlaşılmıyor videoda. Çok fazla turist var. Şöyle iç tarafını şuradan göstereyim.
altıncı yüzyıldan başladığı iddia ediliyor Azerbaycan'daki Türk devletinin varlıkları. altı, yedi, sekizden doğru gidiyor. Bilinen ilk hükümdarı Heysen İbni Halid diye geçiyor böyle. Yukarıya doğru gidiyor. En son zaten günümüze doğru geliyor. Şah İsmail falan var işte. Şah İsmail'in olduğu dönem buralar işte. Şah İbrahim falan devam ediyor. Buraya yukarıda Şah İsmail var. Yani Büyük Selçuklu Devleti'nin hükümdarlarının isimleri falan da var.
Haydar Aliyev'in hayatını anlatan kareler. Şu an Şirvanşah Sarayı'nda sergileniyor.
O xəstə yanında. Ancaq içəri şəhərdə ərazisi iyirmi iki hektar, iki yüz dəfə kiçildilmiş forması. iki yüz dəfə.
İçeri şehirde e, iki yüz tane var.
Yox, e, ev demirik. Bu maketi iki yüz dəfə kiçildilib formasıdır.
Aa, anladım anladım. iki yüz defa küçültülmüş hali.
Özü London şəhərində hazırlanıb bu maket.
Eski şehrin iki yüz defa küçültülmüş hali.
Bəli, vallahi.
Bu maket.
Ərazisi iyirmi iki hektardır. Bir hektarını Şirvanşahlar tutur.
Hmm. Arazisi yirmi iki hektarmış.
Ancaq iyirmi iki dövrüdür.
Evet.
Qədim şəhəri iyirmi iki dövrüdür.
Hmm.
Hal-hazırda indi nə tər görürsünüz, eləcə meçidlərdir, hamamlardır, evlərdir, idarələrdir, restoranlardır, hamısı eyni. Elə təzəliklə, təzəliklə.
Hmm. Hmm.
Şirvanşahlar Sarayı'nın aşağısında bin iki yüzlü yıllardan kalma mezar taşları motiflerini görüyoruz. Çok fazla var burada sergilenmiş.
Şirvanşahlar Sarayı şu an müze olarak kullanılmakta. İçerisinde çeşitli çiniler, halılar, dönemin şahlarına ait eşyalar sergilenmekle beraber içeri şehir bölgesi Şirvanşahlar Müzesi Kız Kalesi ile birlikte UNESCO tarafından iki bin yılında Dünya Kültür Mirası listesine de alınmış bulunmakta. Şirvanşahlar Müzesi'nden çıktık ve Kız Kalesi'ne doğru gidiyoruz ama önce bir yemek molası vereceğiz. Kız Kalesi'ne gitmeden hemen önce Şeki Garden diye bir restoranta geldik. Ee, Kız Kalesi'nin hemen aşağısında bir yerde ve yemekleri harikaydı, enfes de diyebilirim. Fiyatları da ortalamanın bir tık üstünde ama yine de çok pahalı değil. Yemeklere nazaran çok pahalı gelmedi bana. Kız Kalesi'ne geldik. Kız Kalesi'ne girişler ücretliydi. Kişi başı on beş manattı. Yerli halk için ise üç manattı. Bin yıllık bir geçmişe dayandığını söylüyorlar. Hatta bazı rivayetlere göre, ya daha doğrusu bazı araştırmacılara göre Orta Çağ'a bile dayandığını söyleyenler var.
Kız Kalesi'nden aşağı indiğimizde de böyle küçük hediyelik eşya satan yerler var. Buradan da eşya alabilirsiniz. Şöyle göstereyim.
Teşekkür ederim anne. Var ol. Ağı da var. Anne, paketlerin nasıl? yirmi. yirmi manat.
Azerbaycan'da ünlü papaklar. Evet. Ee, bu çiniler çok güzel. Şöyle. Neredeyse her şey var burada. Azerbaycan'ın özgü hediyeler, küçük hediyelik eşyalar. Şöyle küçük şallar var. Tarak. Bu sumkalar neçəyədir?
Bunlar iyirmi manata da var, on beşə də, iyirmi beşə də.
Hmm, bu xırda sumka neçəyədir?
on beş.
on beş manat.
Evet.
Hə.
Bax, bir, ondan bir balaca razmer böyüyü iyirmi beş manatdır, bu da otuz beş manat.
Hə. Başa düşdüm.
Haydar Aliyev Kültür Merkezi. Bu kültür merkezinin özelliği Haydar Aliyev'in imzasının şeklinde yapılmış olması. Şu an görmüş olduğunuz bu binanın şekli Haydar Aliyev'in imzası aslında. Meşhur Yaver Usta'ya geldik burada.
Salamlar aleyküm, xoş gəlmisiniz, həmişə siz olasınız.
Hoş bulduk.
Bizim yeməklərdən görürsən, e, zinislə dananın qovurması,
Hı.
şirəli maçalar, quzu maçalar.
Hmm.
Ondan sonra belə var. Bu gör nə gözəl, hissə vermiş dana.
Çok güzel. Sulu yemekleriz bunlar.
Bəli, şonka qol əti ilə.
Hmm. Kol, kol etiyle yapılmış.
Bəli, belə var. Bu e, quzu əti çırpma, zinislə.
Ha. Ha.
Bu şirəli dana,
Hmm.
vişnəli can əti,
Ay, çok güzel vişneli. Vişneli ne eti?
e, vişnəli can əti, dananın can əti.
Can etiymiş. Dana. Burada da burada da kebapları yapıyorlar işte böyle.
Buraya bəli, kabablar, quzular burada.
Burası boydan boya kebap oluyor. Yani burası çok dolu oluyor.
Bu kabablar da hamısı
Evet.
Azerbaycan'ın Nusret'i Yaver Usta'ya geldik. Yaver Usta bizi çok sıcak karşıladı. Çok içtendi. Yemekleri de bir o kadar güzeldi. Buraya gelmenizi şiddetle tavsiye ediyorum.
Gördüm, danışdı, böyle danışmıştı.
Hə,
Sizlər qəşəng yerdə ləyaqətli bir yeridir.
Tamam, elə.
Bunlar qəşəng yer verəcək sizə.
Tamam. <laughs> Bizim bir fotoğrafımızı çek yaver
Allah sizi var eləsin.
Bir, bir video alırdım.
usta.
Bir saniye hemen.
O bir əllə eləsin, sənət get. O birini, aha.
<laughs>
Gezimizde bir akşam bu restoranta geldik. Tornado diye bir restoran vardı ve burada yemekler yine harika olmakla beraber canlı müzik de vardı ve sanatçıların hepsi de ünlü sanatçılardı.
Mənim yarım, vəfadarım, bilirsən ki sənsiz ölərəm.
Ben tam onların yerine oturdum iş.
Həyatımı sənə verib, uğrunda mən ölərəm. Kaş səni görməyəydim, bu qədər sevməyəydim. Sən mənə söz deyəndə lal olub dinləyəydim.
Zəmanə vəfasız olarmı? Sevən sevdiyinə doyar mı?